Bir kadın restoran sahibi en yoğun saatlerde bile kötü kokan bir dilencinin restorana gelip yemek yemesine her zaman izin verirdi. Kötü kokusundan dolayı bütün müşteriler dışarı çıkardı ama kadın hiç umursamazdı. Her zaman dilencinin yanına oturur, onun yemek yiyişini izler ve aşçıya daha fazla yemek pişirmesini söylerdi. Dilenci 5 gündür hiçbir şey yememişti ve bir seferde tam 3 kilo yemek yedi. Hatta arka arkaya 80 kez osurdu. Utanarak gitmek üzereyken kadın ona 500 dolar verdi ve gidip kıyafet almasını söyledi. Ayrıca ona restoranda iş teklif etti. Dilenci temiz kıyafetlerle geri döndüğünde kadın onu tanıyamadı. Kadın çok iyiydi ama bu dilencinin bir gün ona büyük bir servet kazandıracağını bilmiyordu. Bir gün restorana çok sayıda müşteri geldi. Baş aşçı bu fırsatı kullandı ve kadından maaşını artırmasını istedi. Aksi takdirde greve çıkacağını söyledi. Kadın reddetti. Bunun üzerine baş aşçının çırağını çağırıp onun yerine yemek yapmasını istedi. Ama müşteriler çırağın yaptığı yemeği tattıklarında hemen kusmaya başladılar. Çünkü yemek çok berbattı. Hatta bazı müşteriler para ödemeden ayrıldı. O anda kadın durumun ne kadar ciddi olduğunu fark etti. Baş aşçının çırağına asla gerçek yemek yapma sanatını öğretmediğini öğrendi. Bu yüzden yemeği bu kadar kötüydü. Tam o sırada bir çete lideri de yemeğe geldi. Garsona hemen yemek getirmesini söyledi. Sorun çıkmasın diye kadın baş aşçıya maaşını artıracağına söz verdi. Ama baş aşçı yine de kabul etmedi ve hemen fazladan 10 dolar istedi. Kadın ne yapacağını bilemedi. Onun kararsızlığını gören baş aşçı gitme numarası yaptı. Kadın onu hemen durdurdu ve şartlarını kabul etti. Ama o sırada dilenci konuştu ve lezzetli yemek yapabileceğini söyledi. Bıçağı eline aldığında herkes şaşırdı. Bıçak kullanma yeteneği oradaki herkesinkinden çok daha iyiydi. Baş aşçı bunu görünce öfkelendi. Dilencinin başarılı olmasını engellemek için bütün malzemeleri havaya fırlattı. Ama tam o anda dilenci bir tabak alıp her şeyi havada yakaladı. Kadın hemen çalışanlarına baş aşçıyı yakalayıp bir daha sorun çıkarmamasını söyledi. Sonra dilenci inanılmaz yemek yapma yetenekleriyle ilk yemeğini hazırladı. Kadın hemen tadına baktı. Hayatında hiç bu kadar lezzetli bir şey yememişti. Diğerleri de denedi ve herkes övmeye başladı. Bir dakikadan kısa sürede bütün tabak bitmişti. Ama herkes çete liderinin hala yemeğini beklediğini unutmuştu.